اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن محمدا رسول <سؤال> الله <سؤال> إشهد 哎呀，死、啊、了！啊啊 فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه ان الله مع الذين و والذين هم مفسدون قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الرحمن الرحيم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه صدق رسول الله فيما قال Muhterem Müslümanlar, Yüce İslam'ın temel gayelerinden biri de Allah rızası için birbirini seven, birbirine yardım eden, iyilikte yarışan erdemli insanların oluşturduğu bir toplum inşa etmektir. İslam bunun yolunu da bize göstermiştir. Bu yol sevgi ve kardeşlik temeline dayanan kişiyi bencillik, cimrilik ve kıskançlık gibi kötü hasletlerden arınan insar duygusudur. Aziz müminler, İsa yalnızca Allah'ın rızasını gözeterek insanların ihtiyaçlarını imkanımız nispetinde karşılamaya gayret göstermektir. Kendimizi düşündüğümüz kadar hatta daha fazla başkalarını düşünmektir. İsa şefkat, merhamet ve sabırla anne ve babamızın, eş ve çocuklarımızın gönüllerini hoş tutabilmektir. Engelli kardeşlerimize hayatı kolaylaştırmak, göremeyenin gözü, konuşamayanın dili, işitemeyenin kulağı, yürüyemeyenin ayağı, tutamayanın eli olabilmektir. İsa içinde yaşadığımız toplumun hatta bütün insanlığın iyiliğe ve hayra ulaşması için kimi zaman malımızdan, kimi zaman rahatımızdan vazgeçmektir. Kimi zaman yanı başımızdaki komşularımızın, kimi zaman akrabalarımızın, kimi zaman da Gazze'deki mazlum kardeşlerimizin yanında olmak, maddi ve manevi desteğimizi onlardan esirgememektir. Yeri geldiğinde ise din, vatan ve mukaddesat uğruna canımızı feda etmektir. Kıymetli Müslümanlar, bizler fedakarlığın en güzel en güzel örneklerini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve güzide ashabından öğrendik. Onlar başlarına gelen bütün zorluklara göğüs germişler. İnsanların gönüllerini İslam'a ısınmaları için var güçleriyle çalışmışlar. Onlar için Cenab-ı Hakk'a daima dua etmişlerdir. Onlar yiyeceklerini yoksula, yetime ve esire seve seve ikram ederler. Ve şöyle derler. Biz size Allah için ikram ediyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz. Ayeti kelimesinin yaşayan örnekleri olmuşlardır. Değerli müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde kendiniz için istediğinizi mümin kardeşiniz için de istemedikçe gerçek manada iman etmiş olmazsınız buyurmaktadır. Hal böyleyken, bugün basit gibi görünen insan ahlakımızla çözebileceğimiz nice davranışlara şahit olmaktayız. Bir yandan birbirine ikram için yarışan insanların, öte yandan trafikte yol vermemesi, hatta bunun için tartışması, ambulans ve itfaiye araçlarının geçişini engellemesi, emniyet şeridini ihlal etmesi, engellilere ayrılan park yerlerine araçlarını fark etmesi ne kadar da ibretlik bir durumdur. Çocukları, çocuklarını uyuturken ya da hastası varken evinde parmak uçlarının ucuna basarak yürüyen ve fısıltıyla konuşanların televizyon ya da müziğin sesini sonuna kadar açarak komşusunu hastaları rahatsız etmesi ne kadar da düşündürücü bir durumdur. Kendisi için bir şey almak ya da evine sağlıklı gıda götürmek, götürmek için kılıkırt yaranların sattığı şeyin kusurunu gizlemesi, son kullanma tarihi geçmiş malların etiketlerini değiştirmesi, helal haram hassasiyetini kaybetmesi ne kadar da acı bir haldir. Şinin toplu taşıma araçlarında kendi konforunu önceleyip hasta, hamile ve yaşlıları ötelemesi ne kadar da üzücü bir husustur. Aziz müminler, İsa'nın gereği iyilik ve takva hususunda yardımlaşın. İlahi davetine icabet ederek nerede bir ihtiyaç sahibi varsa onun yardımına koşmaktır. Hayatımız hayatı birbirimize yaşanılır kılmaktır. Her yüreğe huzur ve mutluluk ulaştırmak, bir yetimin doğasında, bir garibin tebessümünde yer almaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifiyle bitirmek istiyorum. Bu kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da onun yardımcısı olur. Ela inna ahsan el kelam ve ablaga nizam. Kelamullahi melikil azizil allam. Kema bala Allah tebareke ve teala fil kelam. فإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما Allah'ım İslam'a Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işlem ve dualarımızı kabul edersin. إن ve يحمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي الغربى وينهى, وينهى عن الفحشاء والمنكر والبعيد يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَزَكَّرُونَ Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye sizlere böylece öğüt veriyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber Allahu Ekber, Allahu Ekber أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمداً رسول الله، أشهد أن محمداً رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة